Kanalıma hoş geldiniz. Bugün sizlerle Ramazan duaları hakkında konuşacağız. Ramazan ayında okunabilecek birçok güzel dua vardır. İşte Ramazan'a özel bazı dualar. Bu duamız iftar duası. Anlamı ise Allah'ım senin rızan için oruç tuttum. Sana inandım, sana güvendim ve senin verdiğin rızıkla orucumu açıyorum. İftarda bu duayla orucumuzu açabiliriz. İkinci duamız ise sahur duası. Bu duamızın anlamı ise Allah'ım sahurumuzu bereketli kıl, orucumuzu kabul eyle ve günahlarımızı bağışla. Dualarımıza amin diyorum ve burada da videomu sonlandırıyorum. Herkese hayırlı Ramazanlar. Sizin de paylaşmak istediğiniz dualar varsa yorumlara yazabilirsiniz.